Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Özlem. Bugün yine annemin terasındayım. Böyle açan çiçeklerini sizlerle paylaşmak istiyorum. Burada beyaz açan sardunyası var annemin. Çok güzel, böyle gelin e, çiçeği gibi. Harika bembeyaz açmış. Böyle şuradan devam edelim. Yine zambaklar da açacak. Tomurcuklamış bunlar da. Bu da çok güzel. Şöyle geçiyorum. Açmayanları çok detaylı göstermiyorum. Burada da mantur var. Mor açmış o da. Yine burada da kaktüs var. Burada kıpkırmızı açmış zambağımız. Harika görünüyor. Şöyle. Annem genelde böyle tenekelere eker. Saksılara da ekiyor ama genellikle tenekelerde yetiştiriyor çiçeklerini. Çok da sağlıklı oluyor. Ee, bahçe toprağı ve doğal hayvan gübresiyle e, besliyor annem çiçeklerini. Bu şekilde olduğunda sağlıklı büyüyorlar. Hazır toprak kullanmıyor annem. Bu şekilde. <clears throat> Yani hazır toprak olmadığı zaman çok fazla detaylı bakıma ihtiyaç duyulmuyor. Ee, doğal olarak besleniyorlar. Güzel gelişiyorlar yani. Doğal şekilde gelişiyorlar. Burada da yine sardunyası var annemin. Bu da pembe. Çok güzel rengi de. Burada da ebruli açmış. Karanfili var. O da çok harika görünüyor. Bordo ve beyaz renkli. Burada da balıkağzı var. Beyaz açmış o da. Çok güzel duruyor. Şöyle yavaş yavaş gidelim. Burada annemin küpe çiçeği var. O açmamış. Burada yine papatya türü çiçeği var. Mor ve beyaz renkli. Burada da menekşesi var. Şöyle biraz yakınlaştırayım onu da. Mor sarı çok güzel duruyor bu da. Burada da galanşosu var annemin. İkisi yan yana. Burada da annemin çiçeği bu. Sanırım kirpik çiçeği mi diyordu annem. O da güzel böyle bordo renkli. Burada da yine ceylangözü sardunyası var.
Burada pembe açan karanfili var. O da harika görünüyor. Burada da mor beyaz böyle ebruli güzel bir çiçeği var annemin. Burada da yine balıkağzısı var. Bu da bordo. Şöyle uç kısmı sarı, taban kısmı beyaz. O da çok harika görünüyor. Şöyle devam edelim. Burada da annemin yine ceylan gözü sardunyası. Şöyle harika görünüyor. Çok güzel açtı onlar da. Burada da bordo renkli sardunyası annemin. Burada da balıkağzı yine. O da çok güzel. Burada reyhan var. Fesleğen diye de geçiyor. Burada da çok güzel açıyor. Yavaş yavaş böyle. Bu da kaktüs türü sanırım. Burada açmış solmuş hali var. Şöyle gösterelim. Burada da yine manturlar var. Onlar da mor mor çok güzel, şahane görünüyor. Burada da karanfilimiz. O da tomurcuklamış. Maşallah bayağı tomurcukları var. Şöyle goncaları artık onlar da açacak yavaş yavaş. Burada da yine ceylan gözü sardunyası var annemin. Bu da harika görünüyor. Şöyle arkadaşlar biraz daha manzarayı göstereyim sizlere. İskenderun manzarası böyle. Buradan çok harika görünüyor. Şu an akşam üzeri, güneş batmak üzere. Şöyle netleşti mi tam bilmiyorum ama ee, böyle sahil ve deniz ayağımızın altında. Buradan çok güzel görünüyor manzara. Şöyle güneşte sizlerle çekelim gün batımı. Birazdan böyle birkaç saate gün batımı olur. Çok güzel böyle <laughs> terastan manzarayı izlemek. Şöyle etrafı paylaşalım ve yine çiçeklerimizden devam edelim.
Burada da yine annemin balıkağzı çiçeği çok güzel açmış. Burada da annemin kat katı olan küpe çiçeği var. O da açmış böyle, çok güzel görünüyor. Şöyle göstereyim sizlere. İçerisini harika duruyor arkadaşlar. Küpe çiçeği sevenler. Burada da İstanbul küpelisi var annemin. Buna da İstanbul küpelisi deniyor. Bu da çok hoş. Kibar kibar açıyor. Burada da farklı bir tür. Bu yalın kat dedikleri. Annem öyle diyor yani buna. Yalın kat açıyor. Diğeri gibi büyük açmıyor yani. Bu şekilde o da. Şu arkada da yine beyaz açan var. Böyle tomurcuklamış o da. Burada da kırmızı kırmızı açmış bir tanesi de. Bu da çok güzel. Bunun ismini unuttum ben. <laughs> Bazı çiçeklerin ismi aklımda kalmıyor. Annem daha çok biliyor çiçek isimlerini. Ben de böyle biraz öğreniyorum artık çekim yapa yapa <laughs> çiçeklerin ismini. Burada da karanfili açmış. O da çok güzel. Şöyle yaklaştırayım. Burada da yine annemin küpe çiçeği var. Bu açmamış ama küçük küçük tomurcuklamış. Bakın şöyle. Burada da annemin küpe çiçeği. Bu kat katı gibi duruyor. Dalları kalın kalın duruyor çünkü. Kat katı olanlar biraz daha dalı kalın oluyor. Burada da yine ceylan gözü sardunyası var annemin. O da çok güzel. Pembe, açık pembe. Şöyle gösterelim. Burada da yine aynı çiçek aşağıya doğru böyle gidiyor. Böyle sarkıyor. Maşallah yere değecek <laughs> neredeyse. Bu şekilde. Burada da pembe açmış. Bu da çok güzel duruyor. Böyle salkım salkım. Üzüm gibi çok güzeller. Burada da bir ot çıkmış. Isırgan otu çıkmış arasında da. Şöyle diğerlerine geçelim. Burada da annemin begonyası var. Bu anaç begonyası annemin. Şöyle çiçeğini de gösterelim. Yakından.
Güzel görünüyor maşallah. Şu tarafa doğru da gösterelim. Bu kısımdan. Burada da yine begonyası var annemin. O da kıpkırmızı açmış maşallah. Çok güzel görünüyor. Saksıda bu da. Bu şekilde. Arkadaşlar kanalıma abone olup bildirim zilini açarsanız yeni videolarımdan anında haberdar olabilirsiniz. Beğeni ve yorumlarınızı da bekliyorum. Annemin çiçekleri bu kadar. Ee, terastakiler, açanlar. Şöyle en sonda denizin manzarasını sizlerle paylaşmak istedim. Terastan deniz manzarası <laughs> arkadaşlar. Şöyle çiçeklerle beraber. Takipte kalın, hoşça kalın.